Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Gençler, bugün çekilişimizi yapacağız. Şöyle oturalım, şöyle biraz karıştıralım. Ee, bakalım kaç kişi kadar katılmış. Birkaç tanesini açalım, gösterelim kafamıza göre. Yani isimlerden şöyle bir bakalım. Mesela Lütfü Çiftçi katılmış. Ondan sonra bakalım Emircan dört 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 diye birisi katılmış. Ona mesela şöyle bir tane ya da şöyle bir tane açalım. Böyle arkadaşlar kağıtlarımız dolu gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar Malatya'da e, yarışmamıza katılan, yani yarışmadan ziyade çekilişimize katılan kişiler. E, ben Malatya'dayım yazmanız yeterliydi. Malatya yazsanız da zaten kabul edildi. Malatya içinde geçiyorsa hepsi kabul edildi. E, Instagram hesabımdan arkadaşlar gönderdiğiniz e, mesajlardan bu isimlerinizi yazdım. Şimdi arkadaşlar güzel bir şöyle bir açalım, hepsi tek mi? Ona bakayım bir. Heh, dediğim kaç kişi katılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kadar kişi katılmış arkadaşlar. Ee, şansınız gerçekten çok büyük bu sefer. Kazanan kişi arkadaşlar benim vereceğim e, ulaşma adresinden dediğimiz dükkana gidip arkadaşlar oradan alabilir. Ee, alacağınız kişinin iletişim adreslerini zaten vereceğim. Malatya'dan elden gidip alabileceksiniz kazanan kişi için. Hani şöyle arkadaşlar yaparlar ya, siz söyleyin böyle dının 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 diye falan. Öyle bir açılış yapabiliriz. Böyle biraz heyecanlı olsun. Hmm, şöyle arkadaşlar gözümü kapattım şimdi. Hepsini karıştırıyorum. Bir tane seçtim. Evet. Bu arkadaşlar bu kişi e, Malatya'dan kazanan kişi, e, bakalım kimmiş. Şöyle açalım içini. Ondan geriye sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakalım arkadaşlar kim kazanmış? Emin Ünlü bin dokuz yüz yedi. Ee, evet arkadaşlar bu sefer de Malatya'dan kuş kazanan arkadaşımız belli oldu. Bu arkadaşa e, tebrik ediyoruz kendisine. Umarım şöyle güzelce kuşunu alır ve besler. Besledikçe bizi hatırlar diyelim. Ee, bir hediyemizi de arkadaşlar bu arkadaşa vermiş olacağız. Bu arkadaşa ben şimdi Instagram hesabımdan ulaşacağım. Ee, kazandın diye. Bu videoyu izlese de izlemese de haberdar olacak kazandığından. Ama arkadaşlar bu arkadaşımıza ulaşamazsak e, onun haricinde bir de yedek çeksek iyi olur. Kazanan arkadaşımız bu. Eğer ki bu kişiye ulaşamazsak ikinci kişiye vereceğiz. Şimdi bir tane daha seçelim arkadaşlar. Şöyle iyicene ben karıştırayım. Kesinlikle yani hangisinde kim kim var, düştü mü düşmedi. Ee, bilmiyorum. Şöyle hangisini seçeceğim? Bunu mu, bunu mu, bunu mu, bunu mu? Acaba hangisini seçsek? Şöyle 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 yapalım.
Ama şu kişi şuraya, şunu bir şuraya koyalım. Kazanan kişi gidiyor. <laughs> Ee, acaba hangisini seçeceğim? Lan rüzgar geldi lan. <laughs> İlk yere düşeni seçeceğim. Evet. Bakalım ilk yere düşen kişi kim? bir, iki, üç. Ulan üç de açıldı. Hasan e, Ayhanlı diye bir arkadaşımız arkadaşlar. Bu da ikinci kazanan kişimiz oldu. Ee, eğer ki oradaki kişiye ulaşamazsak oradaki kişiyi bir alalım şimdi. Ee, Emin bin dokuz yüz doksan yedi. Eğer arkadaşlar e, Emin arkadaşımıza ulaşamazsak e, Hasan Ayhanlı ile irtibata geçeceğiz. E, ona vereceğiz. Aslında bir de üç mü yapsak? üç yapalım, garanti olsun herhalde. Yani e, bir kişiyi daha seçelim. Zaten on iki kişi vardı. üç kişiyi <laughs> seçersek geriye kalanlar artık e, şans yüksek. Şimdi bakalım. Şu gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Gözümü kapattım ben. Bir tane seçtim. Evet. Kuşu kesip vereceğiz arkadaşlar. Vermeye niyetliyiz. Bu yüzden <laughs> bir sürü adam seçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi açalım ya, boş ver. <laughs> Neymiş bu? Ee, Osman Özdere sıfır altı herhalde. Arkadaşlar bu arkadaşlarımız bizden kuşu kazanan kişiler. Yani e, birinci kişi gelmezse ikinciye vereceğiz. İkinci kişi gelmezse e, üçüncü kişiye vereceğiz. Şöyle sıraya koyayım. Arkadaşlar soldaki kişi e, birinci kazanan Hasan Ayhanlı, ikinci Osman e, Özdere sıfır altı da üçüncü kişi. Instagram'dan arkadaşlar bu insanlara, bu arkadaşlarımıza mesaj atacağım. E, başka çekiliş videolarında görüşmek üzere. Arkadaşlar eğer ki kanalıma destek olmak istiyorsanız yorum yapabilir, like atabilir veya da kuş seven arkadaşlarınız varsa paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ne kadar çok like gelirse böyle şeyler yapabilmem, yani kuş gönderebilmem, hediye yollayabilmem daha güzel olur, daha kolay olur. Ee, şimdilik benden bu kadar. Bugün arkadaşlar başka bir video daha paylaşabilirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, bu videonun bu kadar gecikmesinden dolayı da kusura bakmayın lütfen. Anca çekebildim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.